Merhaba sevgili takipçilerim, hepinize saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanlığı ilk defa atanmak üzere zabıta memuru ve itfaiye eri alımı yapacak. Değerli dostlarım, şimdi ben zaten tüm detayları size anlatacağım. K P S S baraj puanı altmış. altmış ve üzerinde almış olanlar müracaat edebiliyor. Herhangi bir ön lisans veya lisans mezunu olanlar da müracaat edebiliyor. Ben şimdi detayları size tek tek anlatacağım. İnşallah siz de müracaat edersiniz ve atanma haberinizi alırım. Öncelikle bakın, kırk zabıta memuru alımı olacak hangi bölümlerden arkadaşlar? Bakın niteliği bölümü yazıyor ya. Ekonomi, iktisat, iş idaresi ve iktisat gibisinden başlıyor. Bakın lisans programlarının birisine mezun olmuş olması gerekiyor. kırk kişi bu şekilde alınıyor. P üç puan türünden kadın ve erkek olmak üzere bir de B sınıfı sürücü belgesine sahip olması gerekiyor. Sonra bakın yine beş zabıta memuru alınacak. Bu sefer de bunlar da e, mütercim, bakın tercüman e, yazıyor ya o şekilde. Ben şimdi tek tek onları okursam video çok uzamış olacak. Onun için tek tek okumayacağım. Sadece size göstermiş olayım bunu. P üç puan türünden K P S S yine altmış puan. Ve yine zabıta memuru beş kişi, bu sefer de beden eğitimi ve spor, beden eğitimi ve spor öğretmenliği lisans programlarından birisine mezun olmuş olması gerekiyor ve B sınıfı sürücü belgesi, o da P üç en az altmış puan. Sonra itfaiye eri bakın. Meslek yüksekokullarının makine, motor gibisinden başlıyor arkadaşlar ve C sınıfı sürücü belgesine sahip olması gerekiyor itfaiye erliği için ve P doksan üç puanı altmış K P S S puanı. Sonra on itfaiye eri yine alımı olacak. Bakın başlıyor. Yangın güvenliği gibisinden bölümler var ya, sivil savunma. O bölüm mezunları P doksan üç puan türünden K P S S altmış. Ve yine itfaiye eri yirmi kişi alınacak. Bu da herhangi bir ön lisans programından mezun olmuş olanlar ve C sınıfı sürücü belgesine sahip olanlar P doksan üç puan türünden K P S S'den de en az altmış olanlar müracaat edebiliyor. Ve yine itfaiye eri alımı on kişi alınacak. Herhangi bir lisans programından mezun olmuş olanlar ve en az C sınıfı sürücü belgesine sahip olanlar müracaat edebiliyor. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bakın, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olanlar müracaat edebiliyor. Herhangi bir şekilde bir mahkumiyetinizin olmaması lazım. Bir yıl veya daha fazla süreyle hapis cezasını almamış olmanız lazım. Askerlikle ilgili bir sorunun olmaması lazım arkadaşlar. Akıl sağlığı iyi olmalı ve bedensel bir engelin olmaması lazım. Ve bakın arkadaşlar, özel şartları var bunun. Ee, bakın mesela değerli dostlarım, kadınlar için bir altmış, erkekler için ise bir altmış yedi boyunda olması lazım. Ve boy bir bu zabıta için arkadaşlar bakın.
Zabıta için bu, bu şekilde. E, pardon bir de itfaiye, pardon özür dilerim. İkisi için de bu şekilde ve bir metreden fazla olan boyun bölümü var ya, e, ki kısmı ile kilosu arasında artı eksi on kilogramdan fazla fark olmamalı arkadaşlar. otuz yaşını doldurmamış olmanız lazım. Ve geldik arkadaşlar, bakın e, sizin başvurunuz arkadaşlar. Bakın başvurular için tekirdağ nokta bel nokta tr adresi üzerinden elektronik ortamda doldurularak ıslak imza ile imzalayacakları başvuru formuna aşağıdaki belgeleri ekleyeceklerdir. Sonra bu belgelerle birlikte belediye müracaat edeceksiniz. Bakın bir dilekçe zaten dedik, o dilekçeyi alıyorsunuz. Sonra nüfus cüzdanınızı aldınız. Sonra diplomanın belgenizi aldınız. Ve K P S S sonuç belgesini aldınız. Askerlikle ilişkisi olmadığına dair belge erkekler için ve görevi devamlı yapmasına engel bir durumun olmadığına dair beyanı, bu da zaten formda var arkadaşlar. Sonra sürücü belgesinin işte fotokopisi arkadaşlar. üç vesikalık fotoğraf olacak. Bakın başvuru yeri, tarihi ve şekli. Arkadaşlar on dört sıfır altı iki bin yirmi bir tarihinden on sekiz sıfır altı iki bin yirmi bir tarihine kadar siz müracaat edeceksiniz. Bakın on dört sıfır altı ile on sekiz sıfır altı tarihleri arasında yukarıda sayılan belgeler ile birlikte sağlık personeli gözetiminde boy ve kilo ölçümü yapmak üzere yüzüncü Yıl Mahallesi İtfaiye Sokak No bir Süleyman Paşa Tekirdağ adresindeki Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'ne müracaat etmeniz lazım. Arkadaşlar başvurular dedik şahsen yapılacak, tamam. Şimdi bu şekilde olacak arkadaşlar. Sonra <clears throat> tekirdağ nokta bel nokta tr adresinden ilan edilecek kimlerin mülakata girebileceğini, o da yirmi sekiz sıfır altıda belli olacak. Ve daha sonra sınav giriş belgesi alacaksınız siteden ve gireceksiniz e, sınavınıza. Bakın arkadaşlar, sınav konuları sözlü olacak bir, bir tanesi Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi, altı yüz elli Devlet Memurları Kanunu, mahalli idarelerle ilgili temel mevzuat. Sonra uygulama sınavı olacak. Zabıta memuru kadrosu için kadro unvanına ilişkin mesleki bilgi ve yeteneğin ölçülmesi ve sportif dayanıklılık gibi özelliklerin ölçülmesini kapsayacak şekilde yapılır. İtfaiye eri kadrosu için kadro unvanına ilişkin mesleki bilgi ve yeteneğin ölçülmesiyle araç kullanımı ve sportif dayanıklılık gibi özelliklerin ölçülmesini kapsayacak şekilde yapılır. Bu şekilde değerli dostlarım, İnşallah atanma haberinizi alırım. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.